Merhaba, ben Suat. Bugün kitaplarla beraberiz. 2021 YKS'ye dönük birkaç kitap önerim olacak. Neden kitap öneriyorum? Bununla ilgili söz verdiğim birkaç öğrenci vardı. Hocam biraz kitap önerseniz diyen. Okuyan öğrencileri de ayrıca seviyorum tabii ki. Kitap cepte taşınan gül bahçesidir. Bir Kızılderili atasözü olduğu söylenir bunun. Bize de maalesef bir atasözü yok kitapla ilgili. Kitapla ilgili bir Türk atasözü. Eğer bulursan, bununla ilgili bir videoda çekmiştim geçmişte. Kitap okumak ne işe yarar diye. Kitap okumanın hani mutlak anlamda YKS'de paragraf sorularında işe yarar falan böyle bakmıyorum olaya. Çok böyle kısa vadede işe yarayacağını da düşünmüyorum. Kitap okumak, hani şöyle demiyorum ben, kitap okumanın önemine çok inanıyorum filan. Bu mesela su iç demek yerine sıvı tüket diye bir cümle var ya, <laughs> onun gibi yani su iç demelisin, sıvı tüket demelisin, sıvı tüket dememelisin ya da işte bol C vitamini tüketelim filan. Yani niye tüketiyorsun? Bunu C vitamini almalısın ya da portakal yemelisin demek lazım. Kitaba da biraz öyle bakıyorum. Yani C vitamini almalısın değil, C vitamini, portakal yemelisin diyorum. Yani kitap okumalısın. Kitap iyi gelir, kitap şifadır, kitap iyileştirir. Olaya böyle bakan biriyim ben. Birine kitap önermek de çok zor, zorlandığım bir şey, onu da söyleyeyim. Kimsin? Yani kim olduğunu bilmek lazım önerdiğin kişinin. Ne iyi gelecek ona, neye ihtiyacı var. Kitap çünkü iyileştirici bir yanı olduğunu düşündüğüm için kitabın orada alan kişi o dozu, kitabın dozunu alan kişi nasıl bir karşılık, nasıl bir reaksiyon oluşturacak, o önemli. O nedenle biraz daha böyle hani daha böyle steril bir izleyici kitlesi yakalarsak kitap okumakla ilgili belki daha özel şeyler olabilir. Ama şimdilik son 3 ayda hocam okumak istiyorum ama böyle kitapta bulamıyorum. Söylerseniz hani hemen okuyalım, en azından bir araştırma zahmetinden kurtulalım diyorsan ilk kitabımız Jules Verne. Burada şey yok. Kürk Mantolu Madonna, Şeker Portakalı ve Küçük Prens tanıtmayacağım. Kitap önereceğim aslında. Çok da tanıtma değil. Tanıtmayı daha çok seviyorum ama onunla ilgili yazmayı seviyorum. Burada üniversite hazırlanan öğrenciler için yeter ki okuyalım mantığıyla Jules Verne, İnatçı Keraban'la başlayacağız. Belki bunu duymamışsındır. Jules Verne'in olağanüstü yolculuklarını biliyorsun. Mesela sana birkaç tanesi işte 2 yıl okul tatili. Biz şu an birinci <laughs> yılını doldurduk. Dünyanın ucundaki Fener, Balonla 5 hafta. Ondan sonra 80 Günde Devri Alem gibi, bunları zaten biliyorsun. Sanki çocuk kitabıymış gibi, çocuklar okumalıymış gibi bir algı olsa da aslında Jules Verne yani herkese hitap ediyor. Herkes Neşet Ertaş sever diye bir şey vardı, kitap vardı bir ara. Aslında herkes bir Jules Verne okur, okumuştur, okumalıdır. İnatçı Keraban'da özel bir kitap Jules Verne'in. İstanbul'da Tophane'den Üsküdar'a geçmesi gerekiyor Keraban'ın. Muteber de bir esnaf. Fakat işte devlet vergi alıyor oradaki her geçişten. Şöyle bir ifade var kitapta. Her yerde olduğu gibi Türkiye'de de insanların bir süre söylendikten sonra vergiyi ödeyeceklerini bilen zaptiye amiri diye böyle bir ifade de var. Bununla ilgili inatçı tabii Keraban'da. Nasıl yani diyor. Yani ben vergi mi alacaksınız böyle her geçişimizde? Diyorlar ki evet. Öyleyse diyor ben bütün bir Karadeniz'i dolanırım, o vergiyi vermem diyor. İnatçı Keraban, Alfa Yayınlarından bendeki kitap. Şıkır şıkır bir Jules Verne, akıp giden bir kitap. Zaten kolay bir okuma ama Jules Verne iyi gelir kesinlikle. Böyle otobüsle, metro ile falan gidiş geliş yapıyorsan ya da okumak için zamana ihtiyacın varsa Alfa'dan Jules Verne'in İnatçı Keraban'ını öneriyorum sana. Hemen burada yerli yazarım da var tabii ki ama çok yeni bir kitap bu. İkinci kitap da bu. Yine bu da kolay okuması, kolay bir kitap ama Emin Maalouf'la tanışmanı isterim. Emin Maalouf belki okumuşsundur da aslında Lübnanlı ama işte pek çok doğulu entelektüel gibi o da işte özgür düşünme vesaire falan Paris'e gidiyor. Epeydir de Fransa'da yaşıyor. İşte Semerkant'ı, belki Afrikalı Leo'yu falan duymuşsundur. Emin Maalouf'un son kitabı bu. Empedoklesin Dostları. Çok ismi ile şeyi yok. Yani içeride işte Empedokles diye biri var. Onun dostu Empedokles belki biliyorsun işte felsefe tarihinden ama Empedokles odaklı bir kitap değil. Biraz günümüz dünyasını anlaman için belki hatta şu an salgın dönemiyle, koronavirüsle de ilişkilendirebilirsin. O anlamda okuması kolay, keyifli bir kitap. Hem güzel bir roman, hem Emin Maalouf'la tanışmış olursun, hem de edebiyatı güzel. Yapı Kredi Yayınlarından neredeyse hiç düzeltme yok kitapta. Tasih bile yok. Öyle de güzel bir şey. Yayın evi de önemli kitap seçerken. Hangi yayın evi, kim çevirmiş, nasıl çevirmişler? Bu anlamda Yapı Kredi gerçekten itibar edilecek bir yayın evi. Burada Emin Maalouf da dünyaya bir hani bir senin de çok ihtiyacın olduğunu sık sık söylüyorum ya, ümit pompalayan bir bakışı var. Kesinlikle öneriyorum. Yeni de bir kitap. Daha böyle 1-2 ay falan oldu. Bununla ilgili Suat Aşçı Blogspot'ta da bir yazı yazmıştım. Merak edersen belki onu da okursun.
Ve İhsan Oktay Anar, mutlaka tanışman gereken, mutlaka okuman gereken, belki birkaç kitabını okumuşsundur. Şu anda herhalde 7-8 civarında bir kitabı var, belki 9. Ben sana Efrasiyab'ın hikayelerini önereceğim. Ama dersen ki hocam İhsan Oktay Anar hani çok güzel bir yazar. İhsan Oktay Anar İzmir'de 9 Eylül'de ya da Ege'de olması lazım. Felsefe alanında bir akademik kariyeri de var. Ama damak çatlatan der ya edebiyatçılar böyle. Ben ona damak şaklatan diyorum. Çok tatlı bir kitap. İhsan Oktay Anar aslında Puslu Kıtalar Atlası, belki duymuşsundur. İlk oradan da başlayabilirsin okumaya. Kendini inşa eden bir yazar. Puslu Kıtalar Atlası ile başlayıp işte 7. Gündü, işte Galis Kahramandı, ne bileyim Kitabül Hiyal. Hemen her kitabını okursun. Ben bunu 10. sınıftaki birine verdim. Öğrencilerimden birine. Biraz korkarak bir İhsan Oktay Anar seti verdim ona. Böyle inşallah anlar, inşallah hocam bana nereden bu kitabı verdiniz, ne alaka demez umuduyla verdim. Çok güzel anladı. Ya hocam ne güzel bir adammış bu falan dedi. Çok hoşuma gitti benim de. O yüzden de sen çok rahatlıkla okursun. Burada bir takım işte Osmanlıca, Farsça ifadeler de var ama çok keyifli. Burada Efrasiyab'ın hikayelerinde böyle fantastik yanları da olan hikayeler var. Birazcık daha böyle doğu mistisizmini seviyorsan, bu tip esinlenmeler hoşuna gidiyorsa ama İhsan Oktay Anar'la mutlaka tanış derim. Mutlaka tanış. Efrasiyab olmasa da 7. gün olur. İşte Puslu Kıtalar Atlası olur. Başka bir şey olabilir. Son kitapta, üniversite hazırlıkta son 3 ayda ne okuyalım hocam diyenlere Cengiz Aytmatov, rahmetli. Cengiz Aytmatov da bizim aslında işte bir Kırgız kendisi. Selvi Boylum Al Yazmalım'dan tanırsın sen onu. Cengiz Aytmatov'un hemen her kitabı kesinlikle hararetle önerim. Geçenlerde bunu neden öneriyorum onu da söyleyeyim. Ankara'da biliyorsun bir AVM cenneti Ankara. Orada iki genç kitap bakıyordu. Ve AVM'lerin benim hoşuma giden tek yanı kitapçılar. Yani evet, iki genç kitap bakıyordu. Biri dedi ki ona Cengiz Aytmatov'u çıkardılar, Beyaz Gemi'yi. Biri dedi ki ne diyorsun la, bunu alayım mı dedi. Ben bu o kadar üzdü ki beni bu cümle. Yani orada dayanamadım ve müdahil oldum. Dedim ki sen kaç yaşındasın? Yani böyle sormadım ama <laughs> sen kaç yaşındasın demedim de ya dedim bakar mısın falan. Daha böyle şehirli bir dille kaç yaşında olduğunu sordum. 21 yaşındayım dedi. Cengiz Aytmatov'u hiç okumadın mı dedim. Yok abi dedi, hiç okumadım.
Dedim ki lütfen oku dedim ya onu. Lütfen al o kitabı. Yani ben sana dedim hararetle öneriyorum Aytmatov'u oku. Üzüldüm biraz. 21 yaşında üniversitede öğrenci olduğunu söyledi. Bu lisedeyken mutlaka üniversitedeyken de okunur tabii ki ama biraz üzücüydü bence. En azından Aytmatov aşamasını aşmış olmalıydı. Yani üniversitede belki bir sene sonra mezun olacak. O yüzden Cengiz Aytmatov da İhsan Oktay Anar gibi mutlaka tanışman gereken, kitaplarını okuman gereken biri. Beyaz Gemi benim okuduğum ilk kitabıydı Cengiz Aytmatov'un. Böyle 7 yaşlarında bir çocuğun dedesiyle olan diyalogları falan. Böyle içli içli ağlamıştım yani bu kitabı okurken. Ben bu kitabı en son oğluma okuttum. O da lisede. Bakalım dedim nasıl reaksiyonlar alacak. Ağlarken onu da gördüm <laughs> kitabı okurken. Çok güzel, çok naif, çok lezzetli bir öykü kitabı. Böylece 4 kitap önermiş oldum. Acaba bir kitap tanıtım öneri videosu çekebilir miyim diye hep kendimden şüphe ediyordum. Şu anda şaka maka bir video çekmiş olduk. Kitapları okursan minnettar olurum, sevinirim senin için. Neşet Ertaş için derler yani türküleri olan insanlardan zarar gelmez falan diye. Kitap okuyan insanlar da öyle oluyor. Kitap güzelleştiriyor bence. İnsanı gerçekten Cemil Meriç'e ait olduğu söyleniyor. Kibarlaştırır falan derler. Bilemiyorum ama incelttiği bence kesin. Yani okuyan insanlara baktığımda hassasiyetleri artıyor. Goethe'nin bir lafı var. Bilmek huzursuzluğu artırır diye. Kitap okudukça da tabii o mevcut dünyayı, verili dünyayı daha net görüyorsun ve huzursuzluk artıyor. Okuyan insanlarda bunu görüyorum. Kendimden biliyorum demeyeceğim. Böyle bir şey var sevgili dostum. 4 tane kitap önermiş olalım. Eğer beğenirsen, hocam bunun devamı da gelsin hakikaten bu kitaplar iyiydi dersen tekrarını çekerim. Ama şimdilik bu kadar. Seni seviyorum. Görüşürüz.